Şu an dünya Trump şovu izlemektedir. Trump bir barış adamı ve barış elçisi değildir. Trump devlet adamı ahlakına da sahip değildir. Sadece şovmen bir egoisttir ve şu anda bu şovunu yapmaktadır. Ve Trump'ın barış anlayışı da Teksaslı gangster anlayışıdır. Onlar da güçlüden yana olup güçsüzü ezmek anlayışıyla hareket etmektedirler. Trump şu anda Rusya ve Ukrayna arasında barışı sağlıyorum derken esasen güçlü olan Rusya'nın yanında yer almaktadır ve Rusya'nın şartlarını Ukrayna'ya dayatmaktadır. Rusya'nın işgal ettiği yerleri kabul et ve silah bırak dayatması yapmaktadır ve zengin madenleri de bana bırak dayatması yapmaktadır Ukrayna'ya. Şu anda bu bir barış görünümlü esasen dayatma ve gangster zorbalığıdır. Bunlar barışı tesis edemez. Barışı tesis etmek Amerika'nın görevi değildir. Bunu ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapabilir. Bu Rusya ve Ukrayna arasındaki barış görüşmelerin tekrar İstanbul'da devam edip İstanbul'da sonlanması gerekmektedir. Ve barış görüşmelerine aracılık yapacak dünyaya saygınlık ve itibar ve güven olarak tek bir otorite olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan aracılık etmektedir ve barışı tesis etmek bizim işimizdir, Amerikalının işi değildir. Amerikalı sadece zorbalık ve gangsterlik yapabilmektedir.